Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her cuma olduğu gibi haftanın nabzı yayınıyla karşınızdayım. Bakalım bu hafta neler yaşanmış? Haftanın minik özetini sizlere anlatacağım. Haftanın ilk günüyle başlayalım. Pazartesi günü Grayscale SEC'in itiraz reddinin ardından Spot Bitcoin ETF için sonraki adımları açıkladı. Kripto yatırım topluluğu için çok önemli bir gelişme olarak Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Grayscale'ın Bitcoin güvenli Spot Bitcoin borsa yatırım fonuna dönüştürme teklifiyle ilgili prova yapmamayı seçti. Federal temyiz prosedürü kurallarının 45 günlük prova yapma süresi artık geçti. Yani bu ne demek oluyor? Mahkeme artık nihai kararını 7 takvim günü içerisinde verecek. Grayscale ekibi SEC'in onayı üzerine ETF'e dönüştürmeye operasyonel olarak hazır olmaya devam ediyor ve Grayscale sözcüsü mümkün olan en kısa sürede daha fazla bilgi paylaşmayı sabırsızlıkla bekliyoruz dedi. Bir diğer haber, ABD hükümeti 5 milyar doların üzerinde Bitcoin'e sahip en büyük Bitcoin sahipleri arasında. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti en büyük Bitcoin'lerinden biri haline geldi. Bitcoin bu yılın başlarında milyonlarca değerindeki birkaç bin Bitcoin'i satmalarına rağmen 5 milyar dolardan fazla değere sahip 200 bin Bitcoin'e sahipler. Tanınmış Çinli muhabir pazartesi günü X'e, yani eski adıyla Twitter, ABD'nin piyasa değerine göre en büyük kripto para biriminin satın aldığını açıkladı. Ele geçirilen Bitcoin'lerin öncelikle siber suçlulara ve dark web pazarlarına kadar takip edildiği belirtildi. Bunlar ABD Hazinesi Gelir İdaresi ve Adalet Bakanlığı dahil olmak üzere devlet kurumlarının sahip olduğu şifreli donanım cüzdanlarında saklanıyordu. Haftanın ikinci günü Salı gününe dönelim. Salı günü Tether, İsrail ve Ukrayna'da terörizm ve yasa dışı savaş ile bağlantılı 873 bin doların üzerinde parayı dondurdu. Stablecoin ihracında küresel lider olan Tether, dünya çapındaki kolluk kuvvetleriyle işbirliğini güçlendirdi. Kripto para birimi kaynaklı terörizmi ve yasa dışı savaşı bastırmaya amaçlayan şirket oldukça proaktif davrandı. Bugüne kadar çabaları 19 uluslararası yargı bölgesindeki 31 kuruma yardım ederek yaklaşık 835 milyon dolar değerindeki varlıkları dondurdu. Üstelik bu eylemler büyük ölçüde hırsızlıkla ilgili olaylara, bir kısmı da diğer suçlara odaklandı. Bir diğer haber, BlackRock CEO'su kripto rallisine söylentiler değil kaliteye uçuş dedi. Dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock'ın CEO'su bir röportajda kripto para yükselişinin yanlış spekülasyonlar değil, gerçek ekonomik faktörler tarafından yönlendirilen kaliteye doğru bir uçuşu temsil ettiğini söyledi. Bu miting söylentilerin çok ötesinde. Fink bugünkü mitingin İsrail Savaşı ile ilgili tüm bu sorunlarla Kaliteye doğru bir kaçışla ilgili olduğunu söyledi. Hazine tahvillerinde altın ya da kriptoda daha fazla insan kaliteye ulaşmak için koşuyor dedi. Sahte Bitcoin ETF onay haberleri de 74 milyon doların üzerinde tasfiye edildi. Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun ülkenin ilk spot Bitcoin borsa yatırım fonunu onayladığı yönündeki doğrulanmamış raporların ardından Bitcoin fiyatları yaklaşık 30 bin dolara yükseldiğinde topluluk çok mutlu oldu. Fırsatı kaçırma korkusu yani FOMO sona erdiğinde ve katı kurumun karmaşık türevi onaylandığı yönündeki iddia edilen raporların sahte olduğu da ortaya çıktığında fiyatlar çılgınca dalgalandı ve elde edilen kazançlar neredeyse siliniyordu. Birçok kripto borsasındaki 74 milyon doların üzerinde türev pozisyonları tasfiye yoluyla zorla kapatılmıştı. Haftanın 3. günü çarşamba günü neler yaşanmış bakalım. Gary Gensler 2008 mali krizinde rol iddiasıyla suçlandı. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu Başkanı Gary Gensler yakın zamanda X eski adıyla Twitter üzerinden yaptığı bir paylaşımın ardından yeniden eleştirilerin hedefi oldu. Kripto varlıklara yönelik düzenleyici saldırının merkezinde yer alan Gensler, SEC'in 2008 mali krizinden sonra kongrenin yönlendirdiği bir kuralı benimsediğini tweetledi. Kuralın hisse senedi menkul kıymetlerinin açığa satışının şeffaflığını arttırmayı amaçladığını sözlerine ekledi. Ancak Gensler'ın gönderisi pek olumlu karşılanmadı. Birçok kullanıcı SEC Başkanı'nın krizde parmağı olduğunu iddia etti. Bir diğer haber, Avrupa Birliği vergi kaçakçılığına karşı yeni kripto para kuralı koydu. Avrupa Birliği Maliye Bakanları tarafından dün onaylanan kural sayesinde bölgedeki vergi daireleri Avrupa Birliği'nde ikamet eden vatandaşların sahip oldukları kripto paralar hakkında bilgi alışverişinde bulunabilecek. İlk olarak geçtiğimiz yıl tasarı olarak sunulmuştu bu kural. Resmi gazetede yayımlandıktan 20 gün sonra da uygulamaya konacak. Bu kurallarla birlikte stable coinler nitelikli fikri tapular yani NFT, merkeziyetsiz finans yani DeFi tokenları ve staking yoluyla elde edilen kripto paralar da Avrupa Birliği'nde hali hazırda yürürlükte olan bir kanunun kapsamına alınmış oldu. İdari İşbirliği 8. Direktifi olarak bilinen bu kurala göre kripto para şirketleri müşterilerinin sahip olduğu kripto paralar hakkında bilgilendirmede bulunacak ve bu bölgedeki vergi otoriteleri arasında otomatik olarak paylaşılacak şeklinde. SEC kripto paraları 2024 yılı öncelikli inceleme listesine aldı. Çarşamba günün ikinci haberi. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu kripto paraların 2024 yılı için inceleme öncelikleri listesine dahil edileceğini açıkladı. Bu hamle çoğu kripto şirketinin şu anda SEC'e kayıtlı olmamasına ve bu nedenle de kayıt ücreti ödememesine rağmen geldi. Karar SEC Başkanı Gary Gensler'ın henüz düzenleme etkisine sahip olmadığı bir sektör olan kripto endüstrisinin düzenlenmesine yönelik vermek için kayıtlı şirketler tarafından ödenen kurum kaynaklarını ve fonlarını kullanıp kullanmadığına dair soruları gündeme getirdi. Alternatif olarak bu SEC'in 2024'te daha fazla kripto şirketinin kuruma kaydolacağını öngördüğünü gösterebilir. Haftanın dördüncü günü Perşembe günü 18 Ekim'de Mumbai polisi tarafından büyük bir kripto para birimi dolandırıcılığı ortaya çıkarıldı ve yatırımcıların hızla büyüyen kripto pazarına olan güveni de sarsıldı. Kripto para piyasasına 6,6 milyar rupi tutarında devasa yatırım yapan bir Mumbai sakinin dolandırıldığına dair şikayette bulunmasının ardından geldi. İsimsiz kurban kendisini arayan bir kadın tarafından kendisine yaklaşıldığını ve kısa sürede onunla arkadaş olduğunu bildirdi. İşte gösterişli tavrı, ikna edici satış konuşmasıyla da onu kripto para ticareti dünyasıyla tanıştırdı. Yatırımlarından önemli getiriler garanti eden kazançlı bir yatırım fırsatının resmini çizdi aslında. Onun sözlerine güvenen ve hızlı, önemli kar vaadinin cazibesine kapılan adam önemli miktarda para yatırdı. Başlangıçta birçok durumda yaklaşık kar elde etmesiyle kurbanın getiriler gerçek görünüyordu. Ancak bu kar akışı kısa sürede tükendi ve sonrasında yapılan yatırımlar sonuç vermedi. Büyük bir dolandırıcılığın kurbanı olduğunu kısa sürede anlayan yatırımcı için alarm zilleri çoktan çalmaya başladı. Para Birimi Denetleme Ofisi kripto ve tokenizasyon arasında ortaya çıkan ayrılığın altını çizdi ve kriptoyu yaygın dolandırıcılıklarla işaretlenmiş olmakla şiddetle eleştirdi. ABD Hazine Bakanlığı'nın ülkedeki ulusal ticari bankaları denetleyen bağımsız bir bürosu olan Amerika Birleşik Devletleri Para Birimi Denetleyici Ofisi Şubat 2024'te tokenizasyon üzerine bir sempozyuma ev sahipliği yapacak. Yaklaşan sempozyum gerçek dünyadaki finansal varlıkları ve borçları tokenlaştırmanın dönüştürücü potansiyeli hakkında kamuya açık bir diyaloğu ateşleyecek. Etkinlikte özellikle sorumlu inovasyonun zeminin oluşturulmasına odaklanılacak. SEC Başkanı hala Bitcoin ETF tekliflerini tartıştığını söyledi. Piyasada spot Bitcoin ETF'in onaylanması konusunda pek çok şey oluyor biliyorsunuz. Pazartesi gününü sunarken de bundan bahsetmiştik. SEC başvuranlara karşı avantajını kaybediyor. Gary Gensler yaptığı bir röportajda şu an itibariyle incelenecek birden fazla başvuruları olduğunu belirtti. Ayrıca komisyon Bitcoin için doğru borsada işlem gören ürünleri inceliyor.
Bu dosyalar önümüzde, hiçbirine ön yargıda bulunamam ama baktığımız 8 veya 10 tane var dedi. Bu başvuruların formaliteden öteye gittiğini açıkladı. Çeşitli SEC bölümlerini içeren önemli hususları gerektirirler dedi. Özellikle şirket finansmanı bölümü içgörüler sunarken ticaret ve piyasalar bölümü başvuruları titizlikle inceliyor. Haftanın son günü yani cuma gününe dönelim. Yani bugüne çekim yaptığımız saate kadar nasıl gelişmeler yaşanmış birlikte bakalım. Fed Başkanı Powell'ın son yorumları yalnızca geleneksel finansal piyasalarda değil aynı zamanda kripto ekosisteminde de oldukça tartışma yarattı. Powell öngörülemeyen bir konuşmasında enflasyonda son dönemde kaydedilen ilerlemenin devam etmesine bağlı olarak Merkez Bankası'nın uzun vadeli faiz artırımlarını duraklatma potansiyelini dile getirdi. Onun içgörüleri öncelikle uzun vadeli hazine getirilerine yönelik olsa da Bitcoin ve diğer dijital varlıklarda dahil olmak üzere kripto para piyasasına yönelik çıkarımlar dikkate değer. Powell'ın mevcut faiz oranlarının korunması yönündeki önerisiyle geleneksel finansal araçların getirisinin daha düşük olması ihtimali var. Bu Bitcoin'in bir değer saklama aracı olarak çekiciliğini arttırabilir ve hem bireysel hem de kurumsal yatırımcıları Bitcoin'e daha fazla fon yatırmaya teşvik edebilir. Avrupa Birliği Veri Koruma Düzenleyicileri dijital Euro'daki daha küçük işlemler için anonimlik çağrısında bulunuyor. Avrupa Veri Koruma Kurulu ve Avrupa Veri Koruma Denetçisi dijital Euro'nun düzenlenmesine ilişkin ortak bir görüş beyanı yayınladı. Avrupa Komisyonu'nun Temmuz 2023'te önerdiği üzere dijital Euro'nun düzenlenmesine ilişkin ortak bir bildiri yayınladı. Düzenleyiciler kişisel veri koruma standartlarının iyileştirilmesine yönelik çeşitli önerilerde bulundu. Yetkililer bireysel bir hesapta tutulan izin verilen maksimum dijital euro miktarı için önerilen doğrulama prosedürünün netleştirilmesini öneriyor. Mevcut taslak Avrupa Merkez Bankası'nın ve Ulusal Merkez Bankalarının her kullanıcının her iki yetkilide tek bir erişim noktasının gerekliliğini ve orantılılığını belirlemek için bir değerlendirme yapılmasını tavsiye ediyor. Bu tanımlayıcıların merkezi olmayan bir şekilde depolanması için teknik önlemlerin alınmasının mümkün olduğunu vurguluyorlar. Gelecek hafta Temsilciler Meclisi'nde kripto paralara ilişkin beklenmedik bir duruşma yapılacak. Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi önümüzdeki hafta kripto para birimlerini de ilgilendirebilecek bir duruşma düzenleyecek. Önümüzdeki Perşembe günü ABD Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi'nin bir alt komitesi parayı taşımak, İran rejiminin dünya çapında paraya erişimini anlamak ve bunu terörizmi desteklemek için nasıl kullandığını anlamak başlıklı bir oturum düzenleyecek. Oturumda kripto para birimlerinin bu bağlamdaki rolünün önemli bir tartışma konusu olması bekleniyor. Oturum 26 Ekim Perşembe günü 16.00'da başlayacak, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, haftanın nabzı yayını bu kadardı. Pazartesiden Cuma'ya kadar nasıl gelişmeler yaşanmış sizlere aktarmaya çalıştık. Sizler de haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Günlük olarak da bültenler yayınlıyoruz X üzerinden. Onlara da bakmayı unutmayın derim. Hoşçakalın.